Medyum'dan Tarot Kehanetleri adlı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Medyum, Astrolog, Şifacı Ferdi Bozduman. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Instagram'dan veya Facebook'tan resmi hesaplarımızdan Ferdi Bozduman, Instagram'dan, Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp menajerim Utku'dan randevularınızı oluşturabilirsiniz. Hepinizin Kadir Gecesi şimdiden mübarek olsun diyorum. Hayırlara vesile olsun diyorum. Gerçekten önünüzde olan, iyi niyet beslediğiniz, iyi niyetle dilediğiniz tüm engellerin kalkmasını temenni ediyorum. Hayrınıza olan her şey gerçekleşsin. Hayır önemlidir. Güzel örtüm de geldi, çok şükürler. Bayağıdır bekliyordum. Bugün bizimle beraber oldu. Yani bayağıdır istediğim bir şeydi. Böyle şeyleri seviyorum biliyorsunuz. Evet, ben de çok hoşuma gitti. Çakra renklerimiz de böyle baştan sona var üzerinde. Güzel bir sunak örtüsü aslında bu. Çalışmalarda, şifa çalışmalarında da kullanılabilecek bir şey. Ama ben bugün Kadir Gecesi diye tüm çakra renklerini de barındırdığı için bizimle olmasını istedim. Şimdi ben bir eğitime gireceğim. 3,5 saatlik birazdan. Eğitime girmeden önce kısa bir açılım yapmak istedim. Şu anki düşünceleri nedir aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin sizinle ilgili duygu ve düşüncelerine bakmak istiyorum. Yine uzun süredir beklediğim ve gelmesini çok arzu ettiğim özel destemizde geldi. Bugünkü açılımda bizimle beraber olacaklar. Ve ben bakalım ne gibi cevaplar, ne gibi bilgiler bizlere verecek. Bunları da bir merak ediyorum açıkçası. Bunları yani destemizin şeyini de göstereyim size. Evet. Kartlar çok hoş. Çok güzel. Gerçekten. Bazı şeyleri daha böyle tam oturtamadım. Evet, bir bakalım. Karıştıralım. Ben önce şey yapmak istiyorum. Lenormandlarımı kullanmak istiyorum. Bugün iki deste tarot kullanacağım. Bugünkü açılımımızda. Evet. Evet. Bir bakalım. Umarım sizin de her şey dediğim gibi hayrınıza olur. Hayrınıza olan her şey kabul olsun. Şu alttakini de almak istiyorum. Elim nereye gidiyorsa o an. Şöyle yayalım. Evet, şöyle yayalım. Evet. Bakalım bakalım neler var. Evet. Aslında böyle de tek tek bakabilirim de öyle istemiyorum. Bir dakika. Ben 78 kapı tarotumdan da seçmek istiyorum. Evet.
Bir bakalım. Evet, sizleri de çok sessiz bırakmak aslında çok bekletmek istemiyorum. Normalde kartları önceden seçerdim de. Biliyorsunuz Ramazan dolayısıyla birazcık tabii ki en azından ben tam benim geçirdiğim biliyorsunuz bir burun ameliyatı oldu. O sırada oruçlarımdan bazılarını tutamadım. Bari bu sonları aksatmadan tutmak istiyorum. Hiç aksatma olmadan. Allah hepimize nasip etsin. Hepimizi bu konuda nasipli kılsın. Gerçekten güzel bir arınma oruç. Ramazan ayının bereketi de ayrı bir güzel. Yani evet. Bakıyoruz. Devam edelim. Devam edelim. Evet. Evet. Bunları da çok seviyorum. <laughs> Evet. Hadi bunlardan da seçelim. 5 dakikamız böyle gitti işte. Evet. Yani bakalım şu anki düşünceleri gerçekten nedir? Evet. Başka bir tarot destesi kullanmaya gerek var mı acaba? Spirit tarotlarımdan da alayım. Hadi, seviyorum sizleri çünkü. Allah nasip ederse daha yeni destelerimiz gelecek. Yani Allah'ın izniyle, Rabbimin izniyle daha yeni destelerimiz gelecek. Bizlerle beraber olacak. Evet, yeni gelen bunlardan 4 tane seçeceğim. Evet. Şunu alıyorum, şunu alıyorum, şunu alıyorum. Nereye koyalım? Bir tanesini şuraya koyalım. Bir tanesini şuraya koyalım. Bir tanesini buraya, bir tanesini de buraya alayım. Hadi bakalım. Hadi başlıyoruz.
Evet. Şimdi burada bu insanın aşırı derecede kalbinin sizin için çarptığını, attığını söyleyebilirim. Şu anki duygusu ve durumu bu. Aslında sizin için heyecan duyuyor, kalbinin attığını söyleyebilirim. Bazı korkuları var, bazı endişeleri var. Bu korku ve endişelerden dolayı bir adım atamadığını görüyorum ben. Onu durduran bazı etmenler var. Bu yüzden adım atamadığını görüyorum. Evet, biraz kendini zincirlenmiş hissediyor biraz ama onu durduran bazı olaylar var ama kalbimin attığı kişi diyor yani sizsiniz ve sizinle olmak istiyor. Yani biraz sağduyulu bir şeylere yaklaşmayı öğrenmesi lazım. Bir dileği var. O dilekte de siz varsınız. Aslında tüm yaşamın ve tüm sistemin, tüm engellerin kalkıp size gelmesini istiyor. Aradaki tüm negatif olayların kalkıp çözülmesini ve size gelme girişimi içerisinde buradaki insan bana bu yönde bilgiler geliyor. Ve evet, tamamen halka şey, yani ben seninle tekrar beraber olmak istiyorum, tekrardan ilerlemek istiyorum yönünde bir teklifle gelme girişimi var. Ama bazen o kadar saf, o kadar derin ters de gelse çok anlam değişmiyor Joker'imizde. Çünkü bazen o kadar saf, bazen o kadar şey anlamlar olsa da sonra akıllıca bir kendine geliyor. Yapma bu kadar saf ve şey düşünme. Nasıl olabilir? Önümde engeller var. Yani mücadele edemem. Onun da kendimin de zamanını daha fazla çalmak istemiyorum yönünde bilgiler görüyorum. Ama talih ve sezgilerine güvenmesi gerektiğine dair de bir bilgi veriyor buradaki Yonca kartı. Aslında evet <laughs> bir iletişimin olması ama aradaki kişilerin ve engellerin çıkması için bir mücadele etmesi var. Burada bir masumiyet var. Bu insanın halen size karşı masum duyguları olduğunu görüyor, söylüyor bu kart. Buradaki kart masumiyeti temsil ediyor ve masumiyeti de temsil ettiği için de önemli bir kart. Yani evet, ben gerçekten masumca duygularla ilerlemek istiyorum. Ama aradaki işte toplumsal kurallar, belki aranızda birileri var. Hapşırabilirim her an, özür dilerim. <coughs> Evet. Hepimiz çok çok ve sağlıklı yaşayalım efendim. Hayırlı yaşayalım. <laughs> Evet. Bir bakalım.
Özellikle iyi bir dönemin başlamasını, iyi bir dönemin başlamasıyla beraber bazı duygusal engeller var, bazı acılar çekiyor buradaki insan. Kendini bir çıkmazda, bir çıkış noktasında arıyor. Yani bir takım negatif olaylar var, kötü enerjiler yapılmış, hep çıkıyor ya açılımımızda. Haberleri engelleyen o. Ama arınmalı yaptıranların gerçekten artık bu insanın bir taşınma, yeni bir düzen kurma isteği, aile düzeni kurma isteği, yeni bir başlangıç yapma isteğinin olduğunu görüyorum. Bazı parayla ilgili bir sıkıntılar var ama artık bunları da oturtmuş yerine. Bir oturma var burada. Yani burada bir artık her şey benim kontrolüme girecek, maddi ve manevi. Her şeyi elde etmiş olabileceğim yönünde de bir duygu var. Çünkü hayatında şu an biri de varsa, görüştüğü birileri de varsa, içinin sinmediği kişilerle beraber diyebilirim. İçinin sinmediği. Yani belki karşı taraf hijyenine dikkat etmiyor, belki bilmem nesine dikkat etmiyor, belki ten uyumları, kokuları uyuşmuyor gibi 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 diye söyleyebilirim. Burada da yani yoğun bir böyle asker polis disiplini varmış gibi disiplinli bir insan görüyorum aslında ben. Kuralcı bir insan görüyorum. Yani aklınızdaki kişi polis, hakim, savcı demiyorum ona göre. Ne olur yanlış anlamayın. Sadece disiplin görüyorum yani. Evet, yine haberleşmeler. Yine bakın ya şurada da çıktı bu. Nerede? Nerede? Şurada da çıktı bakın. Yani burada da çıkıyor. Başka yoktu değil mi? Evet. Haberleşme var. Aslında önemli bir haber. Tabii zarfın içi kapalı ama gelecek olan haberin sürpriz bir haber olabileceğine dair bir bilgi görüyorum. Çünkü yeniden canlanacaksınız. Yeniden aşkınızın tazelenme gibi bir durumu var. Çünkü bu kişi sizinle gerçekten dünyasal boyutta, hani diyorum ya, birbirinizin ruhsal olarak birbirinizle bir olabilirsiniz. Hani ruh ikizi, ruh eşi, dual ruh. Ama size şöyle söyleyeyim, ilişkinin yenilenme isteği var. Artık bazı şeyler yıkılmış, etmiş, böyle birdenbire yıkmışsınız, allak bullak olmuş ya, bir kaos yaşanmış ya aranızda. Tekrardan bir fırsat verilmesine dair de görünmeyen umutlar ve fırsatların olduğuna dair de bilgiler geliyor burada. Evet. Devam ediyorum.
Nefesleneyim dedim. Evet, biraz zorluklar var. Biraz zorlukların önünüzde bazı zorluklar, bazı engeller var. Ve bu zorluk ve engellerin sizi çok etkilediği gözüküyor. Çok etkileyip karıştırdığı gözüküyor. Burada aslında sakinleştirilmesi lazım. Karşı taraf, belki bu insanın yanında olan kişi onu nasıl yöneteceğini, hangi konularda ona nasıl dizginleyeceğini, durduracağını gerçekten çok iyi biliyor. Ve bunu çok iyi bildiği için de bu kişi kendini o esaretten kurtaramıyor. Ve evet, yine böyle bir karanlık enerjiler, yine böyle bir karanlık şeyler var. Ama burada kadim bir etki de var. Yani bunun tersine çevrilebileceği de gözüküyor. Ve güven ve rahatlama, rahat bir ortamda olmak istiyor. Evet, bir takım talihsizlikler, bir takım karmaşalar var ama bir şeylerin artık değişmesi gerektiğini söylüyor. Burada birikim yapma demektir bu. Evet, bu birikim yapma demektir. Bakın ejderha, bir sürü parası var. Yani buradaki kişi kıtlık korkusunda, parasızlık çekme korkusunda ve bu kıtlık ve parasızlık korkusuyla beraber manevi bir kıtlık bilinci de yaşıyor aynı zamanda. Ben bunu böyle yoruyorum. Anlamı o zaten de. Evet, bir evrenin kapanıp yeni bir evrenin başlaması gerekiyor aranızda. Çünkü kitabın rengi kalple ilgili geliyor. Bu kitap başka bir yerde de çıktı az önce, değil mi? Kartlarımızdan birinde çıktı herhalde. Bir de bulabilsem. Bir de bulabilsem. Siz benden gerçi daha dikkatlisiniz. <laughs> Benden daha şeysiniz. Hemen fark edebiliyorsunuz tabii ki. O yüzden gösteriyorum kartları, o yüzden görmenizi istiyorum. Çünkü ben akıştan direkt bilgi aldığım için, direkt akıştan bilgiler indirdiğim için, yani direkt sistemden bilgi almaya çalıştığım için doğal olarak ki doğru bilgileri vermem gerekiyor. Evet, burada tabii yine bir bencillikler var. Bir takım bencillikler var. Bu bencilliklerin de artık bırakılması gerekiyor ki ilerleyebilesiniz ve doğru yolu yani ilerleyebilesiniz derken o ilerleyebilip doğru yolu seçip size gelebilsin. Bakın yol ikiye ayrılıyor burada. Bulunduğu noktadan hangi yöne ilerlemem lazım diyor. Ve burada bir coşku hali olacak. Sanat hali diyor. Coşku, yani artık bir şeyleri çözme, bir şeylerin bir ahenke girmesi ve gerçekten bu boşuna kürek çekiyorum ilkesinden çıkıp artık gerçekten gerçekten faydalı bir noktaya bu ilişkinin ulaşması durumunun da olması gerektiğine dair bilgiler geliyor efendim.
Evet. Burada aklınızdaki kişi kadın ya da erkek, eril enerji noktası çok kuvvetli aranızda. Yani birbirinizle gerçekten kudretli bir bağınız var. Ama dediğim gibi bir şeylerin bir düzene doğru düşmesi, aranızda çekilmesi gereken, yani böyle melek gibi gözüken ama aslında çok hileli olan, şeytan olan kişilerin gidip sizin de hayatınızdan onlar kendi hak ettiklerini bulup burada da asıl saf sevginin kazanması gerektiğine dair bir bilgi var. Ama otokontrol, otorite figürü, yoğun bir otorite figürü, bu egoların bırakılması gerekiyor. Bu egolar da bırakılmadığı için bir şeyler başlayamıyor. Evet, şu an ertelenmiş durumda. Şu an yerinizde belki sayıyorsunuz. Bir yerinde sayma durumu var. Ama aradaki bağın kuvvetli olduğuna dair bilgiler söyleyebilirim. Yani evet, sizi işte o kötü enerjiler, işte o büyüler, o <laughs> bilmem kaoslar, aranızdaki kişilerin çıkardığı şeyler bir araya gelmenize izin vermemiş şimdiye kadar ama bu insanın duygularında evet ben bu insanı seviyorum, ben bu insanla kendimi iyi hissediyorum, bu insan beni iyileştiriyor ve ben yepyeni bir başlangıç yapabilirim. Yani onun sırtına, sizin sırtınıza çok yükler yüklediğini, sorumluluklarını yerine getirmediğine dair şeyler var. Burada kadim, yani burada bir şifalanma, buradaki kart bir arınmayı temsil ediyor. Ve kadim bilgilerin yanında sizinle ilgili duygu ve düşüncelerinin yoğunluğunu gösteriyor bu kart aynı zamanda. Evet. Evet. Yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorum diyor. Yepyeni bir şekilde başlamamız gerekiyor diyor mübarek Kadir Gecesi. Ve bunun nasıl olacağını, bundan sonraki hayatımızın maddi ve manevi nasıl olacağını planlamamız ve planlayıp uygulamamız ve şekillendirmemiz gerekiyor yönünde bilgiler görüyorum. Her ne kadar çıkmazda gibi durulsa da, her ne kadar bir kaos ortamı olsa da biz gerçekten ikinci gerçek bir şansı hak ediyoruz diyor. Ve bununla ilgili de ne yapmamız gerekiyorsa yapmalıyız ve bu yönde mücadele etmeliyiz. Önemli bir kart. Bakın, önemli bir kart.
İbranice harfler de var kartlarımın üstünde, yapmamız gerekiyor diyor. Bu da bir araya gelmeyi temsil ediyor. Yepyeni bir başlangıcı ve macerayı, yani gerçekten gözü kapalı bir şekilde değil ama bu macerada çok bilinçli ve sağlam adımlar atarak yepyeni başlangıçlara gitmeniz gerektiğine dair bilgiler veriyor efendim. Kadir Gecenizde dualarınızı benden de esirgemeyin. Ben şu an eğitime gideceğim. Güzel, gerçekten güzel geldi. Bilmiyorum, diğer açılımlara oranla daha çok hoşuma gitti bu benim. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle, sevgiyle kalın efendim.